Evet değerli dostlar, biraz önce bir video yaptık, bitirdik. Sevgilim dönecek mi diye sorduk. Kırmızı kartlardan otuz tane seçtik. Bir yirmi tanesini, yirmi beş tanesini de Instagram'da attık. Neredeyse elli beş tane kart seçtik. YouTube'daki takipçilerimiz bunu e, birden otuza kadar. Ya bir daha baktırmak istiyorum diyorsa Instagram'dan da bakabilirler. Paylaşacağım. TikTok'tan da paylaşacağım. TikTok ve Instagram'daki video aynı video olacak. Onu da bilmenizi istiyorum. Ha, ikinci sorumuz neydi bu video başlığımız? Şuydu efendim. Sevgilim var, ne olacak? Ha, biz küstük de buna bakabilir miyiz? Bakarız tabii. Sevgilimle ne olacak? Bu kartları kullandık. <clears throat> Biz bu kartları karıştıralım sizinle beraber. Şöyle. Ee, otuz tane baktık. Yine bir otuz tane yapalım. Hadi şöyle olsun. üç, dört, beş, altı, evet, yedi, sekiz, dokuz, on, on beş, on altı, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Şunu bunu niçin böyle yapıyorum? Hazırlamıyorsun da Fatih Bey. Ya işte anlayın. Hani anlık yapıyorum. Önceden kurguladığım, planladığım bir şey değil. Hani bunu da bilmenizi istiyorum. Evet. Bunu da bunun üzerine atalım. Şuraya koyalım. Bizim burada otuz tane kartımız var. Hatta bir daha karıştıralım. Evet. Birden otuza kadar. Sevgilim var. Ne olacak? O kafayla gidelim efendim. Hadi bakalım, güzel olur inşallah. Herkese yorumumuz. Memnun kalırsınız inşallah. Belki birden biri tuttum, sekizi tuttum, onu tuttum. O şekilde de bakabiliriz. İlla bir sayıya odaklanmayın. Hadi birle başlayalım. Mahkeme. Önemli bir şeylerin olacağını işarettir efendim. Nasıl önemli bir şey? Evleneceksin, ayrılacaksın, kopacaksın, buna benzer. E, sevgilimle var, şu an devam ediyoruz. Adı konacak bir ilişki, resmiyete bir yere gider mi? Gider. Güzel ve önemli bir şeyler olacak. İki numarayla devam edelim. Efendim bir başlangıç. E zaten sevgiliyiz. Neye başlayacağız? Bir evlilik yoluna başlayacağız. Bir şeye başlayacağız. Güzel bir noktaya doğru gideceğiz anlamına geliyor. Güzeldir. Üç numaralı kart. Kalabalık bir aile ortamının olması evliliğe, resmiyete ve ciddiyete gidecek bir durumdur sevgilimle. Dört numaralı kart. Maalesef ilişkimiz şu an devam ediyor da olsa sonu ve ilerisi kötü gözüküyor. Çok da iyi değil. Arkası gelmez. Beş numaralı kart. Mutlu bir aile tablosu. Evleniriz. Süper bir şey olur. Mükemmel olur anlamına geliyor. Altı numaralı kart. Duygusal anlamda seven bir kadın ya da bir insanın istediğini elde etmesi, mutlu olması anlamına geliyor. E bu da sevgilimle mutlu olurum. Duygusal anlamda iki tarafın da birbirine sevgisi vardır deriz. Yedi. Bir boş beklenti. Belki ilişkimiz bir yıl, iki yıl daha devam edebilir ama arkasının gelmeyeceği anlamına da gelir. Sekiz. Burada da bir kadının bir şeyler elde ettiğinden bahsediyoruz. Mütevazı bir şekilde tutması. Hatta buradaki çocuk sayılarını da ben size bildirmek istiyorum. Şurada bir çocuk kafası var. Şurada da bir çocuk kafası var. Bakın şuradalarda da var. Gördünüz mü?
Yani bu evlilik, resmiyet, çocuk sahibi olmaya kadar da gider anlamına geliyor. dokuz numaralı kart. Kılıç ası bizde evliliktir, resmiyettir. Bir şeylerin rayına oturması, düzen kurması. Süper olur. on numaralı kart kupaları kaldırmak. Ya ilişkimizde sorunlar da olabilir, problemler de olabilir ama hemen değilse de belli bir süre sonra iki yıl ya da üç yıl sonra bir resmiyet olur. on bir. Uğraşmanız gerekiyor efendim. Aslan ağzını kapatmak mücadeledir. Terbiye etmek, yola getirmek, rayına getirmek. Uğraşırsak bir sonuç alırız. Yok ben karışmam, ellemem diyorsak da bir sonuç alamayız anlamına geliyor. on iki numaralı kart. Olgun bir adamın tahta oturması, olgunluk göstermek ya da ilişkinin olgun bir seviyeye geleceği anlamına da gelir efendim. Değil mi? on ikiyi böyle dedik. on üçe geçelim. Uzaklardan gelen birinin hayatımıza girmesi. Sevgilimle, hayatımdaki kişiyle başka yerde bir düzen kurmak istiyoruz. Böyle bir şey yapmak istiyoruz. Ya da yapacaksınız diyelim. Öyle bir niyetimiz yok, öyle olacak deriz. Hani başka bir yere gitmek, başka bir yerde düzen kurmak anlamına geliyor. on dört. Sonunu düşünmeyen biri. Yani hayatınızda ama sonuna kadar gider mi? Maalesef gitmez. Bir yerde tıkanır, biter anlamına geliyor. on dört. on beş. İhanet veya aldatmak. İşin içine üçüncü bir kişinin girip bundan dolayı ilişkinin kötüye gideceğine işaret maalesef. on beşe geçtik, on altı. on altı bizde ay. Yani ilişkide ailevi problemler veya sorunlar çok baskın olmazsa sonuna kadar gider. Onun annesi babası, benim annem babam sorun çıkartabilir görüntüsü de var. Ya da bir aile kurabiliriz anlamına da geliyor. Bu. on yedi. Ee, yıldız yapmak bazı şeylerin yavaş yavaş rayına girmesi, oturması anlamına geliyor. Olacak, yavaş yavaş olacak, geç olacak anlamında. on sekiz. Büyücü karakter sahibi bir kişilik, doğru bir kişiliktir. Bütün mevcut her şey var anlamında. İlerisi çok mu güzel olur? Süper olur. Güzel olur. Yani doğru bir karakter ve doğru bir insan hayatımızdaki kişi. Hani öyle dersek daha mantıklı olur. on, on beş, on sekiz dedi bu. on dokuza geçiyoruz. Boş beklenti. Bir sonuç alamayacağız. Devam edecek ama bir yere kadar. Burada da duygusal anlamdaki bakış açısının etkili olduğunu düşünüyorum. yirmi. Balık, kısmet, bereket, süper olur, mükemmel olur. Arkası gelir, evlilik resmiyete de gider anlamında. yirmi bir. Bir aile düzeni kuramayız. Bir yerde tıkanır biter. İlişkimiz devam eder ama arkasının geleceğini sanmıyorum bu resme göre. yirmi iki. Olmayacağını sen de biliyorsun ama onun için de uğraşıyorsun. Ama olmayacak. Sevgilisin ama öyle. Sadece o kadar anlamında. yirmi üç.
Art niyet var efendim. Ne kadar hayatımızda da olsa biraz dürüst olunmayan bir durumdan bahsediyor. yirmi dört. yirmi dört de dünya geçici duygular, geçici evet. Sevgilim var ama yine sanki geçici gibi. Yani sonuna kadar gitmeyecek gibi anlamında. yirmi beş kaçmak, terk etmek ve terk edilmek, ayrılmak anlamına geliyor. Son üç dört kartımız da maşallah çok kötü çıktı. yirmi beş de çok sıkıntılı arkadaşlar, olmaz. yirmi altı geçmişteki olayların tekrar yaşanması. Geçmişte hayatımızda ama evet ilerleyen dönemlerde hayatımızda olur. Sorunlarıyla, problemleriyle, her şeyiyle. yirmi yedi kulenin içinde bir yangın çıkması, bir evlilik veya bir ilişkinin bitmesi veya sonlanmasıdır efendim. Maalesef bitecek. Devam etmeyecek anlamında. yirmi sekiz duygusal anlamda bir yaralanma. Çok sıkıntılı olacak. Yani sevgilim var, çok kavga ediyoruz, çok barışıyoruz, tekrar kavga ediyoruz. Bu olayların çok çok süreci sonradan bir düzen kuracağınız. Onun için de zaman gerekli. Hemen olmayacak anlamında. yirmi dokuz imparatordur efendim. Güç kuvvettir. Sağlam, güçlü bir şekilde evliliğe gidecek bir ilişki muhabbetidir. Güzel bir karttır. Son kartımızsa kadın elindeki bir kuşun olması, alacağı bir haberden dolayı mutlu olması. Yani ilişki konusunda evlilik teklifi, evliliğe gider, bir yere gider, daha da güzel olur anlamlarına gelen güzel bir ifade çıktı. İnşallah da böyle olur. Evet dostlar, böyle. Videoyu likelarsanız, altına da yorum yaparsanız iyi veya kötü hiç sorun değil. Memnun kalırız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere değerli dostlar.